Sadece. Paça boyları, kol boyu, paça boyu.
Evet sevgili Londra'da Yaşam kanalının çok çok kıymetli mazbataya almış değerli izleyicileri.
Onlardan anlıyor. Evet. Evet.
Uzun bir zaman oldu. Çekim yapmıyoruz. Bugün çok havanın güzel olduğu bir günde Richmond Park'ta kanalımız büyümeye başladı. Ailelerimiz artmaya başladı. Londra'ya yeni gelen ailelerimiz var. Şu anda piknikteyiz. Evet, şöyle bir genel bir ailelerimizi alalım. Şu anda burada bulunanlar, tabii bulunamayan ailelerimize de sevgilerimizi gönderiyoruz.
Ayakkabılarını
Aileler büyüyor gördüğünüz gibi. Evet, taze Londralı hemen burada Bursa'dan
Evet. Merhaba.
bir
Benim de kanalım var bu arada. Benim de kanalım takip edin.
birim ailemiz var. Evet, bu delikanlının adı Yankı.
Evet.
Genç bir müteşebbüs. YouTube kanalı var.
Fenomen adı.
Tüm izleyicilerimize en azından kanalına bir like atmasını rica ediyoruz. Değil mi Yankı?
Evet.
Evet, alalım kanalının adını.
Evet, Fenomen.
O. Feno ben. Doğru mu?
Evet.
Yanlış kodlamayayım sonra. <laughs> Başka birine gider, başka adrese gitmesin.
<laughs>
Açıklamaya yazarız.
Evet.
Açıklamayı yazarsınız.
Peki yazalım. Bu arada evet, Göksel ve Esra Hanım bizle beraberler.
Hayır.
Artık evet.
Özel amca bence şu tarafa şurada linkleri de koyabiliriz.
Link buraya. Linki koyalım.
Hayır, şurada ilk
Tamam mı?
Oraya
butonu var ya.
Yeni editörümüz var.
koyamayız. O.
Editörümüz o işleri yapacak.
Ha, anladım.
Şimdi çok taze, henüz 3 haftalık bir ailemiz. Esra Hanım'la başlayalım. Ankara Anlaşması. Değil mi Esra Hanım?
Evet, Ankara Antlaşması'yla geldik. <chuckles>
Nasıl ilk süreci bir alalım sizden. Nasıl?
Yani yorucu ve koşuşturmacalı geçti.
Yorucu, koşuşturma. Henüz bir şey anlamadınız.
Çok, evet, bir şey anlamadık. Sayenizde burada dinlenmiş olduk bugün.
<laughs> Rica ederiz.
<chuckles> Teşekkür ederiz bu organizasyon için.
Peki ilk izlenimler olumlu olumsuz. İlk aklınıza gelen olumlu ve olumsuz şeyler.
Yani şu ana kadar olumsuz hiçbir şeyle karşılaşmadık aslında.
Hiç mi olmadı ya?
Yok, olmadı.
Peki.
Olmadı. <chuckles> Olmasın da inşallah.
Şu ana kadar her şey olmasın da, evet kesinlikle.
Evet. <chuckles>
Peki olumlu şeyler neler oldu? Gözünüze çarpan?
Yani herkesin pozitif olması, güler yüzlü olması.
Güzel. Hı hı.
Bu yeterli bizim için şu an için. Buna ihtiyacımız var çünkü.
Gayet güzel. Gayet.
<chuckles> Yani çok zor olmadı ama yorucuydu tabii.
Yerleşme çok da zor olmadı değil mi?
<chuckles>
Yine de gelen ailelere çok fazla eşya getirmemelerini az önce konuştuk.
Kesinlikle, kesinlikle.
Tavsiye edelim.
Evet, kesinlikle.
Biz geniş yaşamayı, biraz çok malzemeli yaşamayı seviyoruz.
Evet, daha minimal hayata alıştırarak kendilerini gelsinler.
Burada minimal bir yaşam var.
Kesinlikle, evet.
Evler de zaten oldukça minimal.
Evet.
Çok fazla gelen en azından ailelere tekrar seslenelim. Sakın ola fazla. Zaten mobilya ve beyaz eşya getirme gibi bir şeyin anlamı yok burada.
Kesinlikle. Aynen öyle. Anılarını, özel eşyalarını alıp gelsinler.
Aynen öyle. Anıları, özel eşyaları, bazı özel kitaplar, kıyafetler.
<chuckles> Aynen, evet.
Kıyafetleri biraz abartmadan.
Abartmadan. <laughs> Deşmeyin.
Bu arada Esra Hanım çok değerli bir sanatçımız. Burada çok güzel sergiler bekliyoruz Esra Hanım'dan.
Ha, inşallah. <chuckles> Olacak.
Umarım onları da beraber çekip paylaşacağız hep beraber.
<chuckles> O, inşallah, inşallah. Kesinlikle, kesinlikle.
Kesinlikle.
<chuckles>
Evet Göksel Bey hastalarını bıraktı da geldi Bursa'da.
Evet, bekliyorlar.
Şu anda ilaç yazdırmak isteyen teyzeler ve amcalar, Göksel Bey diye bir doktorumuz vardı. O bize ilaçlarımızı yazıyordu diyor mu?
Evet, <chuckles> aynen o şekilde. Hala mesajlar geliyor.
Hı.
İşte neredesiniz?
Neredesiniz?
Hangi doktora yönlendirin bizi ne olursunuz bir de. <chuckles> Evet, bravo.
Burumli Sağlık Ocağı. <laughs> Burumli Sağlık Ocağı'nda hizmete devam.
<chuckles> O şey. <chuckles> Aynen. <chuckles> O şekilde.
Nasıl geçti bir de sizden alalım.
İyi, güzeldi aslında. Tabii ilk şey yorucu biraz oluyor. Yani taşınma, ev bulma, ev tutma, yerleşme.
Normal ya, evet. Bunlar da evet.
Onlar çok normal yani.
Kolay değil. Hı hı.
Türkiye içinde de belli bir şehirden bir şehre taşınırken de aynı şeyleri yaşıyorsunuz.
Aynı şeyleri yine. Hı hı.
Yani onun dışında yani her şey gayet iyi gidiyor.
Burada bir birlikteliğimiz var. Bu gerçekten de bizim için çok değerli. Böyle ailelerle birlikte olmak en azından kültürel ve özlem anlamında bizi gerçekten de, yani ben kendi adıma konuşuyorum, çok rahatlatıyor.
Evet, evet. Evet.
İyi ki varsınız. İyi ki geldiniz, hoş geldiniz diyoruz.
Ha, sağ olun. Siz de öyle. Teşekkürler, sağ olun.
Peki buradan Vural kardeşim ve eşi Nuriye Hanım'a geçiyoruz. Ne diyorsunuz?
Efendim?
Bir yıl olmadı mı?
Bir yıl olmadı. Daha 7 ay oldu.
7 ay oldu. Nasıl geçiyor? Peki biraz daha şimdi şeyi arttırdık süreci.
Süreci 3 hafta 7 ay.
Evet. Nasıl gidiyor?
Zor, yine de zor. Öyle dönem dönem o ataklar geliyor.
Hı hı.
Evet.
Kesinlikle şimdi ben seni anlıyorum.
<chuckles> Dönem, ya anlıyor musun şimdi?
Tabii ki anlıyorum ben.
O ilk geldiğin heyecan olmuyor. O çevreye alıştıktan sonra, ortamı gördükten sonra evet çok güzel bir ülke, harika, çok.
Kesinlikle. Fazları var bu işin değil mi? İlk faz, ikinci faz.
Evet.
Hı hı.
Ben iki tanesini atlattım, atlatmış olabilirim.
Hı.
Tam emin değilim. Atlatmamış da olabilirim. Daha arkadan geliyor da olabilir.
Tahmin ediyorum. Hı hı, aynen.
Ama güzel gidiyor genel anlamda.
Genel anlamda evet.
Hani özellikle de ilk Türkiye'ye gittik.
Hı hı.
Türkiye, Türkiye, Türkiye diyordum.
Evet.
Ya işte çok sıkıntılı, niye geldik, düzenimiz bozuldu falan diye düşünüyordum.
Hı hı.
Sonra Türkiye'ye gittik.
Evet.
Bir hafta kaldık.
Hı hı.
Geri geldik. Ha dedim, anladım ben niye geldiğimi sanırım.
Hı.
Tamam dedim. Gittim geldim ya, o zaman anlaşılıyor yani neden gittiğim geldiğim.
Hı hı. Güzel, güzel bir örnek.
Anlatılmaz yaşanır.
Hı hı.
Yani yaşamak isteyen varsa, değişiklik yapmak isteyen varsa bence gelsin. Her şeye rağmen.
Şimdi yeğenim, psikolog bir yeğenim var. Çiçeği burnunda şu anda o da Avrupa'da şeyini yapıyor. Master mı? İşte üst eğitimini yapıyor. Onunla konuşuyordum. Daha 2-3 gün önce dedi ki dayıcığım dedi. Bu Göç ve yer değiştirmedeki psikoloji dedi bir yıldan sonra başlıyor. Ki biz dedim hani siz onu yaşıyor, şimdi daha yeni yaşamaya başlıyorsunuz. Yani ben bunu fazlara hani bölmüştüm dediğim gibi.
Hı hı.
İlk faz gerçekten de çok güzel bir balayı. Yeni bir ortam. Her şey çok yeni, her şey de oldukça pozitif. Yani hep pozitife odaklısınız. Hani bu sakın yeni gelen ailelerimizin şeyini, bu normal bir süreç. Bu süreçte kesinlikle aynen.
Biz neden geldiğimizi biliyoruz ya şu an.
Bir yıldan sonra tabii bu değişikliğin hislerini daha yoğun hissetmeye başlıyorsun.
Evet.
Kültürel özellikle ben onu kendim hani geçen videoda da anlatmaya çalıştım.
Kesinlikle. Evet.
İklim farklı ve kültürel bir fark var. Bunu insanlar belki bazı izleyiciler zannediyor ki ya sen orada entegre olamadın, İngilizcen yok. Sizin hepinizi öpüyorum onu diyenlere. <laughs> Başarılar diliyorum. Ondan sonra olay o değil. Ama bunun fazları var ve belki belli bir fazdan sonra tamamen entegrasyonu o zaman belki sağlayacağız. Dolayısıyla bunlar yaşanılması gereken süreçler diye düşünüyorum ve şimdi evimizin erkeği <laughs> Vural ne diyor?
Abi, evet.
Vural, çalışmaya başladın. Güzel de bir firmada çalışıyorsun.
Abi o uzun, bayağı bir uzun bir şey konu.
Orayı o zaman hızlı geçebilirsin. Nasıl gidiyor genel olarak?
Yani şey, genel olarak güzel gidiyor.
Hı hı.
Tabii şey, benim alışma sürecim biraz daha kolay oldu.
Ben de diyorum nerede kaldılar, kaybolmasınlar. Hoş geldin.
Daha hızlı alıştım ama bir yandan şey işe başladığım için ama işim sürekli şey evde olduğu için ve çocukla ilgilendiği için onun süreci biraz daha sıkıntılı oldu.
Hı hı.
Sıkıntılı adaptasyon süreci biraz daha sıkıntılı geçti.
Evet.
Onun haricinde güzel. Yani işle ilgili ayrı bir video çekeriz istersen. O çünkü o böyle uzun değil, bayağı uzun uzun anlatılacak detaylar var orada.
İş ayrı bir konu, evet. Ama burada siz hani küçük bebeği olan, Allah bağışlasın arkadaşlar, bu arada bebeğimiz uyuyor. Özellikle bebeği olan aileler. Şimdi o sizin için gerçekten de birçok böyle ailemiz olduğuna eminim. Küçük çocuğu olan. Ne gibi şeyler yaşıyorsun? Özellikle sana sorayım.
Müthiş. Çocuklar için aktiviteler müthiş.
Hı hı.
Her şey free. Hiçbir yere hiçbir şekilde ödeme yapmıyorsun.
Korkulacak şeyler var mı?
Hiçbir korkulacak bir şey yok. Yani o ırkçılık falan filan ben daha hiç görmedim.
Çok güzel.
Nasıl yardım ediyorlar, nasıl yol gösteriyorlar.
Hı hı.
İngilizce bilsen de bilmesen de inanılmaz yol gösteriyorlar.
Güzel.
Aktivite okulları, aktiviteler, sürekli bir aktivite var zaten. Çocuklar için müthiş. Daha 3 yaşından başlıyorlar. Sen göndermesen bile evine mektup geliyor. Okula başlamanız gerekiyor.
Kontrollere
Çocuğunuzun okula başlaması gerekiyor.
kontrolü var.
Lütfen gelin diye. Sürekli kontroller, sağlık ocağından bize bildirimler geliyor.
Hı hı.
İnanılmaz bir sistem var.
Çok iyi.
O çok güzel. Hatta şu anda bir arkadaşımla görüşüyorum İstanbul'da. Kreşe göndermek istiyor çocuğunu.
Hı hı.
1500'den başlıyor diyor bana.
Fiyatlar tabii.
1500'den başlıyor. Nasıl eğitim veriyorlar ki? Ne eğitim veriyorlar o kadar? Bilmiyorum. Herhalde güzeldir ama eğitimin bence ücretsiz olması gerekiyor her koşulda.
Rahmetli belki Mozart'ı diriltip piyano çaldırıyorlar ya da ne bileyim. <laughs>
Yani bilmiyorum.
Ya maalesef, maalesef tabii çok burada
Yani burada çocukların eğitimi, gelişimi, sağlığı, ya çocuklarla ilgili müthiş bir çalışma var burada. Müthiş bir düzen var. Ben onu çok beğendim.
sistem öncelikle çocuklar bir numarada sevgili izleyiciler.
Evet. Evet.
Özellikle batılı ülkelerde bir numarada çocuklar var. Yine tekrar edeyim, 2 numarada kadınlar var. 3 numarada hayvanlar var. Erkekler ondan sonra belki gelebilir. <laughs> Sizi seviyoruz ve devam edelim. Evet, alalım. Önce onu soralım, sohbet edelim.
Tabii ki.
İsimleri tekrar alabilir miyim? Çünkü yeni katılan ailelerimizden.
Ben Sezai.
Sezai, Emel Hanım.
Emel.
Evet. Ne kadar oldu?
Yeni evliyiz.
Aa, hayırlı olsun. Tebrikler. <laughs> Ne kadar oldu da sorayım.
Yalnız şöyle yandan alalım.
Biz geleli,
Bebeğimiz de geliyor.
Güneş geliyor.
Baby on board.
Aynen.
Oh, right.
ben geleli 1,5 yıl oldu.
Hı hı.
Benim 2,5 yıl oldu geleli. 2,5 yıl, 3 yıla yaklaşıyor artık.
Daha tecrübe o zaman biraz daha süreç fazla.
Biraz daha galiba 2,5 yıl doldu artık.
Sizin peki neler diyebilirsiniz? Bu süreçte fazı belki biraz daha arttırmış olduk. Bu fazla entegrasyon daha iyi mi oluyor?
Valla ben Londra'ya geldiğimde buraya alışmıştım ya. İlk günden daha onu hissettim yani.
Hı. Hı hı.
Avrupa vatandaşı olarak geldim. Ankara Antlaşması yoktu.
Kullanmadın. Hı hı.
Kullanmadım. Daha rahattım o yüzden.
Hı hı.
Önce pub'da başladım. Wetherspoon'da.
Hı hı.
İngilizce pratiği için.
Hı hı.
6 ay kadar orada çalıştım. Sonra burada biraz daha şanslıydım. Kendi alanımda iş bulabildim. Reklam, tasarım olarak.
Hı hı.
Orada bir yıl, 1,5 yıl kadar çalıştım. Artık oradaki süreci tamamlamak üzereyim. Kendi şirketimi kurdum burada.
Çok güzel.
O şekilde devam ediyorum. Tasarım sektöründeyim yine.
Alright. Emel Hanım.
Ben üniversiteyi bitirdim <laughs> geldim.
Evet. Neler yapıyoruz? Hı hı. Türkiye'den bitirip geldiniz.
Türkiye'de bitirip geldim. Çok istiyordum gelmeyi zaten.
Hı hı. Hı hı.
Geldim, hiç yabancılık çekmedim.
Hı.
Kendim buralı hissettim.
1,5 yıldır neler yapıyorsun?
Önce çalışıyordum.
Hı hı.
Daha sonra evlendikten sonra çalışmayı bıraktım.
Hı hı. Şimdi de bebek yolda zaten.
Şimdi de bebek yolda kitap okuyorum.
Tadını çıkar bu sürecin.
Geziyorum.
Geziyoruz. Londra'da eğleniyoruz.
Harika.
Londra'yı geziyoruz.
Oh, en güzel.
İngiltere'yi geziyoruz. Londra dışı da çok güzel.
Evet.
Valla size imrendim. Çünkü gerçekten de Londra özellikle çift olmak için, hani çocuklar olunca sorumluluk arttığından dolayı gözünüz korkmasın ama hani bu normal.
Aynen.
Sorumluluk arttığından dolayı o kadar hani belki tadını çıkaramıyoruz ama bir çift olunca eminim Londra kesinlikle kütür kütür tadını çıkarırsınız arkadaşlar.
Çok eğlendim. Ben hayatımda hiç gezmediğim kadar Londra'da şu bir yıl içinde gezdim işte.
Biz senin bekarlığını da burada biraz gezdik.
Bir kere alım gücü çok yüksek, onu söylemem lazım.
Hı hı.
Yani
Evet, onu da dinleyelim.
Evet.
evet, yani Türkiye'de mesela Gelmeden önce 1500-2000, yani o zaman o dönem öyle kazanıyorduk.
Hı hı.
Ama Türkiye'de o şartlarda çok zor yaşıyorduk yani. O parayla gerçekten zor yaşıyordum.
Hı hı.
Ama buraya geldiğimde yine o rakamlara yakın maaş almamıza rağmen hiçbir şeyimiz eksik değil yani. Alım gücü çok yüksek. Çok rahat gezebiliyoruz. Asla sıkıntı hissetmiyoruz. Ya onu diyecektim yani burada kazanmak, aynı parayı kazansam bile birim olarak Türkiye'de burada belki 7-8 kat daha iyi bir hayat yaşıyorum.
Daha insani bir yaşam kesinlikle mevcut.
Evet. Çok daha nezih bir ortam.
Hı hı.
Kesinlikle Londra yani her anlamda. Ulaşım, insan ya işte müzelerin hepsi mesela ücretsiz.
Hı hı.
Bu çok güzel bir şey.
Evet, bu da güzel. Hı hı.
Ya doya doya geziyorsun Londra'yı.
Güzel. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi en azından şimdi farklı sürelerde bizle beraber olan ailelerle beraber olduk. Burada bir ara verelim çünkü yeni gelen ailelerimiz oldu. Onlara bir merhaba en azından diyelim. Burada o zaman sonlandıralım sevgili kameramanım.